Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk favoriler videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik şöyle bir zil var. Ona basıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü ben video yüklediğimde size anında bildirim gelmesini istiyorsanız oradaki o minik zil işaretine basmalısınız ki bildirimleriniz açık olsun. İsterseniz hemen başlayalım. Bu ay size çok güzel ürünler önereceğim. Hem yüksek fiyatlar var bir iki tane ama aynı zamanda e, çok güzel ulaşılabilir uygun fiyatlı ürünler de var. Neyle başlayalım? Şuna başlayalım. Tırnaklarımdaki ojelerle. Şöyle göstereyim. Biraz aslında az sürdüm. E, kat kat sürebileceğiniz bir oje bu. Bana sorarsanız son zamanlarda e, yenilikçilik anlamındaki en beğendiğim oje markası kesinlikle Mara. Bir dönem biliyorsunuz böyle krom yansımalı ojeler çok popülerdi. Yine ilk yapan Mara oldu. Gerçekten kromdu bu arada. Yani bakırından gümüşüne, altınından mavisine kadar her rengini yaptı. Hele uzun tırnaklarda muhteşem duruyordu. Sonra bence en enteresan olanı ki benim de ilginç ürünlere koyduğum bir ürünü böyle soğuk suya sıcak suya sokup renk değiştiren ya da güneşte ve gö- e, karanlıkta renk değiştiren ojelerdi. Ve son bombası bu. Böyle minicik minicik e, altın yaprakları barındıran, İstediğiniz gibi dediğim gibi yani ister çok hafif sürüp böyle hafif bir ışıltı, isterseniz daha fazla sürüp neredeyse ambalajdaki görüntüyü birebir elde edebileceğiniz bir oje. Çok kolay sürülüyor. Ben hiç oje süremiyorum diyen herkes bile, diyenler bile bu ojeyi çok rahatlıkla tek seferde sür, sür, sürüp çıkabilirsiniz. Bence çok tatlı bir ışıltı oluyor tırnaklarınızda. Bir sürü de rengi var ama en güzeli bence bu. Ve True Match'le devam ediyorum. Benim için yeri çok ayrı olan bir fondöten True Match. Çünkü iki sebebi var. Bir tanesi ilk fondötenim olması. Daha önce söylediğimi bilmiyorum ama küçük takipçilerim bana hep sorarlar. E, mutlaka yorumlarda siz de görmüşsünüzdür. Merve abla e, kaç yaşında makyaja başladın diye. Ben on sekiz yaşında iş hayatına başladığım için dolayısıyla makyaja da on sekiz yaşında başladım. Ve ilk fondötenim o zaman L'Oreal True Match'ti. O zaman ambalajı böyle ince uzun değildi. Yanlış hatırlamıyorsam ve tombiş ve birazcık daha kısaydı. Hatta pompası bile yoktu galiba. Dökmeli de olabilir. Zamanla True Match hem ambalaj anlamında hem dış görünüm hem de içi anlamında çok değişti ve gelişti. Bu yenisi artık son olanı bu. Son derece ince bir fondöten. Daha önce de birçok makyaj videomda da zaten kullandım. İncecik orta kapatıcılıkta ama eğer isterseniz siz kapatıcılığını iki kat sürerek arttırabilirsiniz. E, yüzünüzde kesinlikle varlığını hissetmeyeceğiniz bir fondöten. Son True Match'in inanılmaz derecede renk alternatifi var. Farklı alt tona sahip kadınlar için sarı alt tonlu, pembe alt tonlu alternatifleri de var. Mutlaka kendi ten renginize göre uygun True Match'i bulabilirsiniz. E, bu arada favoriler videoma koyduğum bütün ürünleri özellikle o gün o makyajımda kullanıyorum ki siz de kamerada görebilin diye. Şu anda yüzümde de True Match var. Birinci özelliği benim için bu. İkincisi ise mutlaka görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz e, senelerde True Match'in iki reklam filminde de yer aldım. O yüzden benim için onun yeri çok ayrıdır. Bu ayda çok fazla kullandığım için favorilerimi eklemek istedim.
Araya bir tane yüksek fiyatlı ürün koyacağım. Koyacağım bunu çünkü gerçekten çok sevdim ve e, geçtiğimiz ilk kez denediğim bu e, yüksek fiyatlı ürünler videosunda da uyguladım birebir. Çok beğendiniz. Şu anda yine gözümde bu var. Smashbox'ın e, Super Fan maskarası. Plastik mask, plastik uçlu maskaraları sevenler bu maskaraya bayılırlar. Şöyle söyleyeyim, tek tek ayırma ve uzatma anlamında muhteşem bir maskara. Ben aslında maskaralarda daha çok uzatmadan ve tek tek ayırmanın yanı sıra biraz kalınlığı da çok seviyorum. Yani volüm vermesi deniyor ya, böyle volüm vermesi ve birazcık daha kirpiği kalın göstermesinden çok hoşlanıyorum. Ama ikinci katı sürdüğünüzde o istediğiniz kalınlığı da zaten yeteri kadar veriyor. Gerçekten harika bir maskara. Hiçbir şekilde gün içerisinde dökülme yapmıyor. Çok da güzel kıvırdığı için gerçekten kirpikleriniz tüm gün boyunca aynı kıvrıklıkta, aynı tek tek ayrılmış ve aynı uzunlukta kalıyor. Maskaraya bütçe ayırabilirim diyenler mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Asla pişman olmazsınız. Araya bir tane makyaj temizleme mendili koyacağım size. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü hem kokusu hem cildinizde bıraktığı hissiyat hem de makyajınızı temizleme performansı tek kelimeyle muhteşem. Missha'nın Super Aqua Perfect Cleansing e, temizleme mendili. Şöyle oldu, ben Missha'ya ürün almaya gittiğimde hani böyle elinize swatchluyorsunuz bir sürü ürünleri, hepimiz yapıyoruz zaten. Genelde mağazalarda hep o markaya ait olmayan mendiller kullanılıyor. Normal ıslak mendiller kullanılıyor. Ama Missha'da öyle değil. Normal temizleme mendillerinle elinizi temizliyorsunuz swatchladığınız e, ürünleri. Oradaki satış danışmanı hanımefendi uzattı, sildim, bir, bir kokusuna bayıldım ve çıkmayan, kesinlikle çıkmayan bütün o rujları, swatchladığım rujları direkt elimden çıkarttı ve elimi yumuşacık yaptı ve kokusuna aşık oldum. İnanılmaz e, ıslak bir mendil. Dolayısıyla kuru kuru değil, cildinizi kesinlikle tahriş etmiyor. Makyajınızı çok güzel şekilde çıkartıyor. Bıraktığı hissiyat yumuşacık, temizledikten sonra böyle yumuş yumuş yüzünüz sanki krem sürmüş gibi. Aynı zamanda da e, çok güzel kokuyor. Gerçekten son zamanlarda e, makyaj temizleme mendili bulma konusunda çok talihsizdim. Johnson and Johnson'ınkini aldım, berbattı. Berbattı yani. O bir dönem çok sevdiğim Kala Kala diye yazılan var ya, gratis'te satılan. Onları zaten hiç bulamıyorum artık. Çok ucuz olduğu için hemen bitiyor. Bu şu an benim için bulunmaz nimet. İyi ki buldum. Kesinlikle öneriyorum. Nefis bir mendil. Çok seveceksiniz. Şimdi size aslında benim ilk olarak Amerika'da görüp inanamıyorum çikolatalı ruj mu diye tepki verip ilginç e, makyaj malzemelerine eklemek üzere satın aldığım ve bayılarak kullandığım ve şu anda Türkiye'ye gelen L'Oreal'in yeni çikolatalı rujlarından bahsedeceğim. Şu anda dudağımda sekiz yüz altmış iki e, Volupto Choco diye bir renk var. Ben bu ara böyle sıcak moka tonlarına gerçekten taktım ki ben soğuk kahveleri de çok seviyorum. O da var. Hepsini önereceğim. Ne renkleri var inanamayacaksınız.
Dedim ya ilk New York'a gittiğimde gördüm oradaki oranın gratisi gibi e, markette, kozmetik markette. Aha dedim tamam bu tam benlik çikolatalı ruj. Bunu kesin ilginç makyaj malzemelerine koyarım. Tam ben koyacağım koyacağım derken zaten Türkiye'ye gelmiş. Bunu daha önce de söylemiştim. Ben çok <laughs> talihsizim bu konuda. Ne zaman aa bu Türkiye'de yok hemen alayım ben bu ürünü desem hep L'Oreal'de başıma geliyor bu. Alıyorum Türkiye'ye geliyorum. Ben videoyu hazırlayana kadar zaten Türkiye'ye geliyor. Gerçi bu talihsizlik değil, bence çok güzel bir şey. Çok şanslıyız. Türkiye'ye gelmesini istiyoruz zaten bu tarz enteresan ürünlerin. Bu da artık Türkiye'ye geldi arkadaşlar. Dünya üzerinde görüp görebileceğiniz en güzel kokan ruj. Ya ben bu ruju sürdüğüm zaman belki de benim için tek dezavantajı canımı inanılmaz derecede tatlı çektiriyor yani. Müthiş bir kokusu var. Çikolata gibi değil, çikolatalı bir böyle cheesecake gibi kokuyor. Böyle muffin gibi her şey yani o kadar güzel bir kokusu var. Koklayınca anlayacaksınız. İnanılmaz derecede renk alternatifi var. Ee, en güzel özelliği kesinlikle dudak çizgilerinize dolmaması. Pigmentasyonunun müthiş olması, tek katta bütün dudağınızı örtüyor. Asla yapış yapış değil, asla dudaklarınızı kurutup böyle büzüş büzüş göstermiyor. İşte şu anda dudağımdaki gibi duruyor. İnanılmaz derecede memnun kalırsınız. Çok çok öneriyorum. Likit mat ruj furyası hala devam ediyor bu sezon. Bayılacaksınız. Renk alternatiflerini zaten gördüğünüzde çok güzel nude'lar da var. Nude'ları da kaçırmayın. İnanılmaz güzel bir ruj bu. Şimdi size hayatımın el kremi demeyeceğim. Yani çok seviyorum bu el kremini ama hayatımın kokusu diyeceğim. Yani beni bu hayatta mutlu eden koku çok fazla yok. Daha önceki birçok parfüm videomda bahsetmişimdir. Ben koku, e, koku hafızasına, kokuların insanların psikoloji üzerindeki etkisine çok inanıyorum. Bazen hep denk geliyorsunuzdur böyle bir şeyler hep diye koklarım ya da bir şey sürdüğümde bu bana anneannemi hatırlattı, bu bana şunu hatırlattı, bu bana bunu hatırlattı derim. Çünkü gerçekten kokular benim için görsel hafızadan, hatıralardan çok daha enteresan şekilde böyle kalıcı. Marks and Spencer'ın China Blue diye bir serisi var. Bu seriyi mutlaka görmüşsünüzdür. Görmediyseniz mutlaka tanışmanız lazım. Benim, işte beni gerçekten çok mutlu eden ve böyle rüyalar alemine götüren bir kokusu var. Çok enteresan, çok kadınsı bir e, koku değil. Hafif böyle maskülenlik de var bu kokunun içinde. Bu serinin her şeyini kullandım. Koltuk altı rolonu, duş jelleri, pudrası. Bakın burada pudrası da var. Hep yanı başımda. Vücut pudrası. El kremini hep yanımda taşıyorum ki bu kokuyu hep yanımda hissedeyim, hep beni mutlu etsin diye. Bence el kreminin nemlendirme performansı da mükemmel. Kesinlikle böyle silgi gibi soyulan kremlerden değil ya da sürdüğünüzde yapış yapış olup böyle bir şey tutamayacağınız bir krem değil. Ben o tarz kremlerden çünkü hiç hoşlanmıyorum. Sürdünüz, anında emildi, her işinizi yapın. Silgi gibi olmaz. Ve elinizde o kokusu tüm gün boyunca devam eder. Mu- muhteşem şekilde de ellerinizi nemlendirir ve kokusu da sizi çok mutlu edecek eminim. Koltuk altı rolonu da çok güzel. Vücut pudrası da çok güzel ama hani el kremi her an yanınızda taşıyabileceğiniz bir şey olduğu için kesinlikle çok seveceğinizden eminim. Benim favorim.
Şimdi artık kışın genelde hep şeyi görüyorum. Geçen ay size çok güzel bir dudak nemlendiricisi önerdim hatırlıyorsanız. Dekubali önerdim. Alanlar çok memnun. Bana mesaj atan var böyle elinde dekuballerle sen önerdin almaz mıyız diye. Ne mutlu bana memnun kalıyorsanız. Ben de çok seviniyorum sizden böyle mesajlar aldığım zaman. Şimdi o bir kenarda dursun. O videoyu kaçıranlar Dekubali geçmiş favorilerime gidip bir bakın. Eczaneden alacaksınız. Mükemmel bir dudak nemlendiricisi. Şimdi bu ayda size bir tane dudak peelingi önereceğim. Daha önce de birkaç tane önermiştim. Ama e, hani onlar daha böyle kapta ve hani evde bakım yapabileceğiniz şekilde. Çok istiyorsanız doğal dudak peelingim de var benim. Ballı, zeytinyağlı, şekerli olan, onu da yapabilirsiniz ama hani her an çantanıza atabileceğiniz bir e, peeling olsun istiyorum. Çünkü gerçekten çok iş görüyor. Dior'unkini daha önceki favorilerime koymuştum. Çok pahalı, aşırı pahalı olduğu için ona muadil ne bulabilirim diye ararken Sephora'nın kivili dudak scrub'ını buldum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ki Dior'unki kadar e, yumuşak peeling tanecikleri yok. Onu önereceğim. Gerçekten bayağı sert peeling tanecikleri var. O yüzden hani bunu kullanırken dudaklarınız zaten hali hazırda çok çatlamışsa, çok kanayan bir durumdaysa ve çok kuruysa o zaman kesinlikle peeling önermem. Dudaklarınızın o hale gelmemesi için bunu kullanabilirsiniz. Sert peeling tanecikleri var, uyarayım ama ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Biraz acıtıyor dudağı. Biraz şöyle peeling taneciğinden birazcık da şöyle şu bölümünden e, yapıp kremsi bölümünden alıp hmm, yapıyorum. O zaman çok güzel oluyor. Her an çantama atıyorum. Baktım ki hafif dudaklarım çatlayacak gibi. Önce bununla peeling yapıyorum. Ondan sonra üzerime nemlendiricisini sürüyorum. Bir şeylisi var, ballısı var, bir de kivilisi var. Kivilinin peeling tanecikleri çok daha sert. Ballınınki daha hafif. Belki daha hafif olanı da tercih edebilirsiniz ama ben biraz sert tanecikli sevdiğim için bunu çok sevdim. Çok çok iyi, çok başarılı. Evet, bu ay iki tane Smashbox ürünü eklemiş oldum ama bunu da eklemezsem olmaz diye düşünerek e, bu highlighter'ı sizle paylaşmak istiyorum. Bunu da gene ben yüksek fiyatlı ürünlerde denemiştim. E, ve şu anda çantamın favorisi ki ben o kadar highlighter seven bir insan değilim biliyorsunuz. Smashbox L A Lights Blendable Lip and Cheek Color Stick diye bir ürünü. Hollywood and High Highlight diyor. Ben bunu dudakta kullanmıyorum. Denemedim daha doğrusu dudakta denemeyi ama e, hep söylüyorum böyle çok yaldır yaldır işte gümüş rengi ya da böyle toz toz ama o tozlar gözeneklere giriyor, buralar mat duruyor. Ben bu tarz highlighterlardan gerçekten hiç haz etmiyorum. Mutlaka stick kullanıyorum ya da e, böyle baz gibi olan kremsi pıt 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 hani şuraya dokundurabileceğim. O kadar doğal duruyor ki arkasında kendi minik böyle süngeri de var. Ha ben elimle dağıtıyorum ayrı konu ama isterseniz süngeriyle de dağıtabilirsiniz. Zaten bakın hiç kirlenmemiş benimki. Gerçekten çantanıza atıp gün boyunca böyle bir yüzünüze ışıltı katabileceğiniz çok güzel. Şöyle rengini de göstereceğim.
Çok açık, teninizle bir bütün şampanya tonunda nefis bir aydınlatıcı. Çok doğal duruyor, kesinlikle gözeneklere doğmuyor, mat durmuyor ve kalıcı. Sürdüğünüz zaman gerçekten tüm gün boyunca şu kısımlarınızda, burnunuzun üstünde o highlighter'ı görüyorsunuz. Bence çok güzel bir, çok başarılı bir e, highlighter. Ha, uygun fiyatlarda bunun alternatifi yok mu? Tabii ki var. Mary-Lou Manizer'ın likiti de çok güzel. O birazcık daha gold ve dağıtması birazcık daha zor likit olduğu için. Ben birazcık daha dağıtması kolay ürünleri seviyorum. O yüzden bunu çok sevdim. Gerçekten çok başarılı. Ve son zamanların, sıkacağım gene, dayanamayacağım, en sevdiğim parfümüm. Jo Malone'un e, Silver Needle Tea parfümü. Çok güzel bir parfüm. Çok güzel bir parfüm. Daha önceki e, parfüm videolarımda mümkün olduğunca böyleyse alt ton, üst ton, orta nota, kalıcılık, sıktığınızda size ne hissettireceğiyle alakalı şeyleri vermeye çalışıyorum. Çünkü bu şey değil ya, makyaj malzemesi sürüyorsunuz rengi. Bakın işte diyorsun, görüyorsunuz ama parfümde böyle bir şey yok. Umarım icat ederler. Gerçi geçenlerde bir haber okudum. Bundan böyle insanlar birbirlerine işte şey gönderebileceklermiş. Koku ve içecek gönderebileceklermiş. Böyle şeyler yapılacak yani çok yakın. Belki yakında size buradan sıkacağım, siz kokuyu alacaksınız falan. Değil mi? Ne kadar güzel olur öyle bir şey olsa. Şimdi Jo Malone'un parfümleri bana sorarsanız hepimizin bildiği gibi pahalı. Ama ne var ki zaten dövize e, gelen şey, dolara dövizin artışıyla birlikte zaten kozmetiklere de ekstradan biliyorsunuz zamlar geldi. Parfüm fiyatları artık uçtu. Boyner'e gittiğiniz zaman gerçekten minimum altı yüz liranın altında bir parfüm yok. Çok net. Uygun fiyatlı alternatifler var. Yenisini de yapacağım sizin için. Çok güzel. Hatta yapabilirsem muadil yapacağım. Ama aralarda dediğim gibi yani ben parfümümden ödün vermem. Ben her zaman parfümüme neyse parasını veririm diyen kişiler de çok var. Çünkü bazı insanların imza parfümleri var. O yüzden ben öyle değilim. Ben uygun fiyatlı parfüm de kullanıyorum. Yani geçenlerde mesela Golden Rose'un bir parfümünü sıktım. Herkes bayıldı, ne kokuyorsun, ne kokuyorsun diye. O gün modum neyse benim. Daha önce de söylemiştim. Ben imza parfümü olan biri olmadığım için modum neyse onu sıkıyorum. Ama bu aralar modum çok fazla bu parfüm. Gerçekten tam bir yeşil çay kokan parfüm. Tam bir yeşil çay parfümü. Çok ferah. Bir o kadar kadınsı. Yeşil çay ama böyle alttan alttan bir gece parfümü, böyle bir çiçeksilik, bir odunsuluk da geliyor. Yani böyle hepsinin harmanlanmış hali bir parfüm. Asla başınızı ağrıtmaz, midenizi bulandırmaz. Ee, ve böyle hani tanıdık bir parfüm de değil. Hmm, sen Angel mı kokuyorsun? Sen işte Alien mı kokuyorsun? Hani böyle çok şey kült parfümler vardır ya, öyle bir parfüm değil. Yani biri kokladığı zaman gerçekten ne kokuyorsun sen diyeceği bir parfüm. Hani belki ben böyle artık alışıldık parfümlerden sıkıldım ve e, farklı bir parfüm arıyorum diyenler için çok güzel bir alternatif olabilir. Kalıcılığı da müthiş. Sabah sıkıyorum, akşama kadar bütün saçlarım kokuyor.
Evet arkadaşlar, e, kozmetiklerin sonuna geldik. Hepsi dediğim gibi çok severek kullandığım ürünler. Gerçekten ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Ruj ihtiyacınız, parfüm, makyaj temizleme mendili, fondöten, maskara, el kremi, oje, dudak peelingi ihtiyacınız olduğu sürece. Ben bu arada altında böyle çizmek istiyorum. Bu favoriler videosu kesinlikle ve kesinlikle böyle insanları tüketime yönlendirmek için değil, ihtiyaçlarınız doğrultusunda aa zaten bir el kremi alacaktım, Merve'nin dediği gideyim bir Marks and Spencer kremi bir bakayım diyebilmeniz için. Dediğim gibi ihtiyaçlarınız doğrultusunda umarım bunları sevmişsinizdir. Şimdi birazcık da bu ay ise kozmetikleri bitirdik. Her zaman benim oluyor ya dizi film bölümüm. Enteresan şekilde bu ay çok fazla ee, araya giren dizi oldu. Benim biliyorsunuz böyle bayılarak izlediğim Outlander'lar, işte e, House of Cards'lar vesaireler hala beklediğim, heyecanla beklediğim dizilerim var. Onlar hala gelmediler. Bir Outlander'ı bitirdim. Aşığım o diziye. Hala izlemeyen varsa lütfen izleyin Outlander'ı. Defalarca sırf dizi üzerine yaptığım videolarıma dahi ekledim. Müthiş bir dizi. Bu ay ne izledim? Mutlaka gördüğünüz sosyal medyada herkes paylaştı. You izledim. Ben bunu e, Meryem'le Sims makyajında da sohbetini yapmıştım. Yani çok seveni de oldu, hiç sevmeyeni de oldu. Ben beğendim ama hani böyle favorilerime koyacak kadar ölüp bitmedim. Bu arada şu an bundan bahsediyorum ama sohbet ediyoruz yani. Favorilerime koyduğum gibi düşünmeyin. Neler izlediğimden bahsediyorum. E, Gossip Girl'deki Dan başrolde. Çocuğu çökmüş buldum ben ya bu dizide. Valla ben o dizide çok beğeniyordum. Çok zayıflamış buldum bu dizide. <laughs> Ona takıldım ben yani. Takılacak şey yok sanki. Enteresan bir konu işlenmiş. Dan bir stalker'ı canlandırıyor. Çok fazla detay veremeyeceğim çünkü spoiler'a girecek. Yani bir şey söylersem hemen çözülecek konu ve hiç izlemenize gerek kalmayacak. İzlemeye değer bir dizi. Bence izleyebilirsiniz. Farklı bir konu çünkü. Onun dışında ne izledim? Yine aynı Meryem'le olan videomuzda bahsettim. Sex Education izledim. Bence çok eğlenceli bir dizi ama orada da böyle kocaman bir sol alt köşeye artı on altı yapmıştım. Artı on altı bir dizi. Küçük takipçilerime baştan uyarayım. Ee, çünkü cinsellik, argo her şey içeren bir dizi. Esprili bir dizi yani. Bence böyle tatlı bir gençlik dizisi gibi e, beğenebilirsiniz. Ben sevdim. E, I O izledim film olarak. Bakın onu önerebilirim. Biraz yavaş ilerleyen bir film ama e, enteresan bir filmdi. Ben onu da beğendim. Güzeldi. Böyle çok uzun değil zaten. İki saatlik bir film değil. Güzel bir filmdi. I O'yu önerebilirim bu ay size. Onun dışında da dediğim gibi yani zaten halihazırda deli gibi beklediğim, heyecanla beklediğim dizilerimi bekliyorum. Bu ay bir değişiklik olsun. Hani ne izlediğimi sohbet etmiş olduk. Bu ay ben sizden dizi önerisi almak istiyorum. Her ay ben veriyorum. Bir sefer de siz bana verin. Bu ay videonun altına yorum olarak bana, benim zaten tarzım biliyorsunuz hep dizilerle alakalı. Benim beğenebileceğim dizi film önerilerinizi yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, videonun sonuna geldik. Her zamanki gibi benim için çok keyifli bir videoydu. Umarım sizler de bahsettiğim ürünleri, ürünleri, <laughs> ürünleri beğenmişsinizdir. Şöyle tekrar bir göstereyim. Rujumu, fondötenimi, highlighter'ımı. Highlighter'ımı gerçi sadece burnumun üzerine sürdüm. Şuralarıma çok fazla sürmedim.
Zaten hani hepsinin testerı var. Mutlaka gidip denersiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız. Yapılarını görürsünüz. E, renklerine vesairelerine bakarsınız. Dokularına bakarsınız. İhtiyacınız olduğu zaman da zaten alırsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki aydaki favorilerimizde görüşmek üzere. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse ekrana yine bu tarzdaki videoları her zaman olduğu gibi ekliyorum. Belki onları da izlemek istersiniz. E, favorilerim dediğim gibi sizin ha, bana önereceğiniz dizi film e, önerileri dışında sizin kendi favorilerinizi de bekliyorum. Yeni ürün keşiflerinizi bekliyorum. Çok güzel fikirler veriyorsunuz bana. Her birini not alıyorum, her birini okuyorum. Emin olabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şubat favorilerine görüşmek üzere.